Kolay gelsin ustam.
Sağ ol, sağ ol İlknur'cum, gel İlknur'cum gel. Ciğere gel İlknur. Kebaba gel İlknur. Allah Allah Allah. Kebabın lokumluğa bak.
Gene döktürüyorsun ustam.
Tabii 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 tabii. Et şişe gel İlknur, et şişe gel İlknur, et şişe gel. Lokmaya gel İlknur, lokmaya gel.
Tam bir lokma ustam valla.
Allah Allah Allah. Cigere gel. Gel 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 yanaş gel. Bak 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 lokumluğa bak. Kuzu ciğeri, kuzu ciğeri. Erkek toklu ciğeri. on şiş bir porsiyon. Öyle kulle gibi değil ha. Lokma. Gel yanım gel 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 gel. Gel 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 şuna çek gel. Bak beş. Sıcak sıcak, taze taze.
Hile hurda yok.
Yok, kesinlikle yok. Al böyle on.
Mis gibi olmuş ustam. Yağlı ekmeğin.
Yağlı ekmeği gönderdik yeni masaya. Bak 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 lokumluğa bak, görüyor musun? beş. Bak beş şiş. Bu bir. Allah Allah. Al bu iki. Bak görüyor musun? Kulle gibi değil ha. Millet bunu bir porsiyon olarak satıyor ha. Bir porsiyon olarak. Bizde on şiş kuzu ciğeri sadece üç yüz yirmi T L. Mahrum kalmayın bundan. üç yüz yirmi T L eşek gelmiyor artık bu devirde yemin ederim. Şöyle hafif kimyon. Özel istek bu. Hafif de pul biber. Hafif de tuz. Bu da onun çiçeği. Çek. Yapıştır gitsin.